Hey maşallah. Gel. Bozo.
O küreği kim atmış onun ayağına?
Bozo. Gel. Bozo. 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 Bir ayı da orada. Bozo. Ne zaman bırakıyoruz İslam? Oğlum o iyi tırlıyor ha. O hangisi?
Kancık o benim mala kancık.
Şu malaklı mı? Biz malaklı diyoruz ama mal boz çobana daha yakın. Maşallah. Ulan öteye gidin lan. Kuzuya ne olmuş orada? Ha, ezmişler mi o hayvanı? Heh. İstanbul kanca muayye dolar. <laughs> Manyak mı lan bu? Adamcılığı yok oğlum bunun. Demek ki mal davarın arkasından sertleşik. Öhö, öhö. İslam. Sert ha. İslam kaç tane var şimdi?
Bunda dört yüzden fazla.
dört yüzden fazla değil mi? Şu kancağa bakın ya. Maşallah. Erkek bozan cinsten. Bunların cinsi sarıbaş değil mi?
He.
Hı.
Şimdi sağıyorum yoksa yemezler ekmeği.
Evet, keçinin salması lazım. Ona köpeğe mi vereyim?
He.
Evet. Bozoya mı veriyorsun?
Valla bozuya verin bugün.
<laughs> Bozo sert.
Evet gelene ben bunu doyurmam lazım he.
Adam. Bizim bir ölen bir bozo vardı, hatırlıyorsun değil mi?
Ha.
Aynı ona tıpatıp aynısı.
Enver abi de şimdi bir tane enik var. Duruyor mu o da?
Hangisi?
Tamam. Sen resim atmışsın Instagram'a mı?
Lan o mu kaldı? Onu çaldılar şerefsizler. Bir de bu huyu var, evet.
Allah Allah.
Çevremizde olmayan şeyleri yaşamaya başladık. Adamlar köpeğe çalıyor ya. Çöv! O diğer köpekler nerede? O kara kılçılar falan vardı.
Biri o yukarıda işte.
Hangi? Ha, yukarıdaki bir tane daha vardı yanında.
Diğerleri de burada.
O gelir herhalde.
Gelir o biraz.
Sen o dişiye dikkat et. Dişi bizi yiyecek anasını satayım. Ona lan. <laughs> Ananı avradını çamura battık yavrum.
Dikkat et yani. Gel hadi gel.
Bozo. Sana bir şey diyeyim mi? Çok kalın bir it.
Çok sert ya kalın.
Nasıl huyu suyu nasıl bu itin?
Biraz sana daha bırakayım sen gel onu.
Bunu bırakacaksın mı? Bizi yemez ha.
<laughs>
Gerçi o davar da açılır gider o. Onu biliyorsun. Kuzuya bak bak. <laughs> Bozo. İt dedim böyle olacak abi. Neyse davar bırakırken devam ederiz. Vallahi. İsim neydi bunların? Erkeğin dişinin.
Şu bozaydı şununki de. İsim yok onun.
O dişinin kızanı yakın emin İslam, sana diyeyim.
Kızan olmuyor.
Olacak. Evet. Maşallah. Biz Malaklı diyoruz ama boz çobana daha yakın bu köpekler. Hey maşallah.
Gölgeye gel izlersin sen.
Maşallah. Kafaya baksanıza. Şşt, şşt, şşt. Neydi adı bunun?
Boz.
Ne? Boz mu?
Hmm.
Boz. Boz. Oğlum. Ey maşallah. Kardeş mi la bu dişiyle? Farklı ırklardan.
Hmm.
Nereden geldiyse kardeşim boz çobana daha yakın bu köpekler. Hani var kırmalık var. Orijinal boz çoban değil de.
Yani olmaz. Bak benim abi bu pezevenk fotoları.
Hı.
<laughs> Daha gibi bu da.
Maşallah. Oo.
He. İtler tutuşacak, az kaldı ha. Annem. Ne bağırıyorsunuz lan? <laughs> Gel. Gel gel gel. Maşallah. <laughs> Ne? <laughs> Gel. <laughs> İçeri geçsin abi. Hı. Kancık çok kötü olmuş ya. Heh.
Ne yapıyor?
Davar nasıl özlemiş? Kancık çıkmayacak mı? Kıs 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 kıs. İslam çok hızlısın ha. Heh. Ağzı bir dikildiler birbirlerine, görme. Maşallah. O araba çarpan boz değil mi? Bozo elindeki.
Bunun ayağı kırık, yoksa daha çok çeker de ben. Ayağı şey ya, inciyor.
Ayağı kırık olmasına rağmen hayvan iki dakika durmuyor.
Ama ya incinmiş ya şey. Araba vurdu ya. O yüzden bile şey yapmıyor.
Maşallah. Bozo.
Şu aşağıda itler de.
Maşallah.
Bir şey yapmaz o kokunu almaya çalışıyor. Gel buraya gel. Hış.
Boz girmedi ama bozo girdi. Vay be. Çocukken burada az mı izlerdik ya? Bozo.
Önce ta şuraya kadar geliyordu bu taş.
Bozo.
Yazın bu taşa kadar geliyordu bu su.
Evet, bu sene kuraklık var ama işte kışa yeni gireceğiz ya. Dolar burası gene. Kurbağalara bak suyun üstüne. Bozo. Bozo. Şşt. Bozo.
O gün abi bu aradan bir tane lan dana gibi bizim sarının boyunda ip çıktı.
<laughs> Tutuştular mı?
Allah'tan o gün bizim itler yoktu lan değil mi?
Oo.
Tutamadım.
Allah yüzüne bakmış.
Tutabilsem tutamadım. Tutabilsem bizim itlere götürücüydüm ya.
Maş. Bozo. Bozo ne haber Bozo? Bozo senin ayağın iyileşecek ama az kalmış.
Gel buraya gel.
Helal olsun vallahi köpekler buldu ama bu kim? Ha vallahi yaşıyor ha. Ne olmuş lan o hayvana? Baban mı gitti sabah buradan? Yılan falan mı soktu acaba? Allah Allah.
Ne olmuş lan o hayvana?
Öyle.
Allah Allah. Kimin bu, sizin mi?
He.
O hayvana bir şeyler olmuş ha İslam. Bak bakın bir yara falan var mı? Allah Allah.
Düşmüş kalkamamış geri ayağa.
Tutmuyor çünkü şu an.
Baksana bıraksam gidecek.
Oo.
Dur, dur.
Babanı ara, haber ver.
Biraz ayakta din gelse toparlar da gel.
Niye böyle bir şey olmuş acaba?
Ne bileyim. Yaşlı herhalde ondan düşmüş kalkamamış.
Emol ayaklar tutmuyor onun.
Dur.
Eyüp amca nasıl fark etmemiş bunu?
Dur.
Kaç saattir bak hele o üzerine yatmış öyle kalmış hayvan.
Aha. Biraz ayakta dursa ayakları uyuşmuş hep yata yata.
Hmm. Bozo.
Aha geliyor.
O ne lan?
Hadi oğlum. Çekmez mi ya?
O nereden çıktı? <laughs> Hiç umursamadı bile bak. O da daha yenik.
Hı.
Evet. Şu an yayılacağı alana geldik. O koyunu dönüşte unutmayalım ha. O hayvan orada kaldı.
Onu buluruz, alırız ya. Aa, o adam.
Burada bir tane onbalı vardı.
Evet. Şey ya sen, sen şu beyaz itin renginde bile
Biz onu burada gördüydük, o
Sana bir şey değil mi?
kirli beyaz.
değil miydi?
Hı?
Burada gördüydük ya, ilk davar vardı tamam.
Yo onu yeni getirdik ya bir tane. Antep'ten getirdik ya.
Derzoğlu, Kangal'a çok yakın bir köpek.
Yeni mi kayboldu?
Hı?
Yeni mi kayboldu?
Ha dün kayboldu ya. Hayvanı bıraktık da kayboldu gitti.
Ya seksen öncesi kibar bir şeydi, hiç maldan kalmıyordu. Ne yaptıysa.
Ya o beyaz evde.